Newton'un ışığın bir dalga olmadığını söylerken yanıldığı sonucuna varılabilir. Ama parçacıklardan oluşmuş gibi davranabildiğini söylerken haklıydı. Günümüzde bu parçacıklara foton diyoruz. Biz nasıl çok büyük sayıda atomdan oluşuyorsak, gündelik hayatımızda gördüğümüz ışık da çok çok fazla sayıda fotonun birleşmesinden oluşuyor. Hatta 1 wattlık gece lambaları bile her saniye milyarlarca foton yayıyor. Tek bir fotonu görmek genellikle mümkün değil, ancak laboratuvarda ürettiğimiz tekli fotonların akışından oluşan çok zayıf bir ışık demetinde bireysel fotonları saptayabiliyoruz. Tıpkı bireysel elektronları veya Bucky toplarını saptayabildiğimiz gibi. Ve yeterince seyrek bir ışın kullanarak Young'ın deneyini tekrarlayabiliyoruz. Fotonları engelden birer birer geçiriyoruz ve ekrana ulaşan her bir foton arasında birkaç saniye oluyor. Bunu yapıp daha sonra engelin arkasındaki ekranın üzerinde kaydedilen çarpışmaları toplarsak, Davisson-Germer deneyini elektronları ekrana birer birer atarak tekrarlasaydık elde edeceğimiz girişim örüntüsüyle aynı olacağını görürüz. Bu durum fizikçiler için çok şaşırtıcı bir keşifti. Parçacıklar kendileriyle girişim gerçekleştirebiliyorsa o zaman ışığın dalga özelliği yalnızca bir ışık demetinin veya büyük foton topluluklarının değil, bireysel parçacıkların da özelliğidir. Kuantum fiziğinin temel ilkelerinden bir diğeri de Werner Heisenberg tarafından 1926'da formüle edilmiş olan belirsizlik ilkesidir. Belirsizlik ilkesi bize bir parçacığın konumu ve hızı gibi belirli verileri aynı anda ölçme yeteneğimizin sınırlı olduğunu söyler. Belirsizlik ilkesine göre parçacığın konumundaki belirsizliği momentumdaki, yani parçacığın kütlesinin çarpma hızı belirsizliği ile çarptığımızda elde edeceğimiz sonuç asla değişmez bir nicelik olan Planck sabitinden daha küçük olamaz. Biraz tekerleme gibi olacak ama işin özünü şöyle anlatabiliriz. Hızı ne kadar kesin ölçerseniz konumu o kadar az kesin ölçersiniz veya tam tersi. Örneğin konumdaki belirsizliği yarıya indirdiğinizde hızın belirsizliğini ikiye katlamış olursunuz. Gündelik yaşamda kullandığımız metre, kilogram, saniye gibi ölçü birimlerimizle karşılaştırdığımızda Planck sabitinin çok küçük olduğunu belirtmekte yarar var. Sonuç olarak kütlesi 1 kilogramın 1/3 ağırlığında olan futbol topu gibi makroskobik bir nesnenin yerini her yöne doğru 1 milimetre kesinliğinde saptadığımızda hızını saatte kilometrenin milyar milyar milyarda birinden daha kesin olarak ölçebiliriz. Çünkü birimlerle gösterecek olursak topun kütlesi 1/3'tür ve konumunun belirsizliği 1/1000'dir. Planck sabitindeki bütün o sıfırlara karşılık gelmesi için hiçbiri yeterli değildir ve bu yüzden görevi hızın belirsizliği üstlenir.
Ancak bir elektronun kütlesi çok küçüktür. Bu nedenle elektronlarda durum oldukça farklıdır. Bir elektronun konumunu bir atomun yaklaşık büyüklüğüne denk gelen bir kesinlikte ölçersek, belirsizlik ilkesine göre bu elektronun hızını saniyede artı veya eksi 1000 kilometreden daha kesin ölçemeyiz ki bu da pek doğru bir ölçüm olmaz. Kuantum fiziğine göre ne kadar bilgiye ulaştığımız veya ne kadar güçlü bir hesaplama yeteneğine sahip olduğumuz hiçbir fark etmiyor. Fiziksel süreçlerin sonuçlarını kesinlik dahilinde öngörmek mümkün değildir. Çünkü onlar kesinlik dahilinde belirlenmemiştir. Tersine, bir sistemin başlangıç koşullarını bilsek bile doğa o sistemin geleceğini temelde belirsiz bir süreç yoluyla saptar. Bir başka deyişle en basit durumlarda bile doğa bir sürecin veya bir deneyin sonuçlarını dikte etmez. Bunun yerine her biri belirli bir gerçekleşme olabilirliği taşıyan pek çok farklı olasılığa izin verir. Bu Einstein'ın yorumuyla Tanrı'nın sonucuna karar vermek için her fiziksel sürecin öncesinde zar atması gibidir. Bu düşünce Einstein'ı rahatsız etmiş, kuantum fiziğinin kurucularından biri olmasına rağmen sonradan eleştirmeye başlamıştır. Kuantum fiziği doğanın yasalarla yönetildiği düşüncesini yıkmaya çalışıyor gibi görünebilir ama durum bu değildir. Tersine, yeni bir determinizm anlayışını kabul etmemiz için bize yol gösterir. Doğanın yasaları belirli bir sistem için kesin bir geçmiş veya gelecek saptamak yerine farklı geçmiş ve gelecek olasılıkları saptar. Bu bazılarının hoşuna gitmese de bilim insanları kendi önyargılı düşüncelerini değil, deneylerle uyum gösteren kuramları kabul etmek zorundadır. Bilimin bir kuramdan beklediği test edilebilir olmasıdır. Kuantum fiziğine ait öngörülerin olasılıksal doğası bu öngörülerin doğrulanmasının olanaksızlığı anlamına gelseydi, kuantum kuramları geçerli olarak nitelenmezdi. Ancak öngörülerin olasılıksal doğasına rağmen kuantum kuramlarını test edebilmekteyiz. Örneğin bir deneyi pek çok kez tekrar edebilir, farklı sonuçlara ait frekansların öngörülen olasılıklara uyduğunu doğrulayabiliriz. Bucky topları deneyini ele alalım. Kuantum fiziği bize hiçbir şeyin asla kesin bir noktada saptanamayacağını söyler. Eğer aksi olsaydı momentumdaki belirsizliğin sonsuz olması gerekirdi. Aslında kuantum fiziğine göre her parçacığın evrenin herhangi bir yerinde bulunma olasılığı vardır. Yani çift yarıklı düzenekte belirli bir elektronu bulma şansı çok yüksek olsa da o elektronu Alpha Centauri yıldızının en uzak köşesinde veya ofisinizin kafeteryasında yediğiniz çoban böreğinde bulma olasılığı her zaman vardır.
Sonuç olarak bir kuantum baki topuna tekme atıp uçmasına izin verirseniz, onun tam olarak nereye ineceğini önceden söyleyebilmenizi sağlayacak herhangi bir bilgi veya yetenek söz konusu değildir. Ancak deneyi pek çok kez tekrarlarsanız elde ettiğiniz veriler topu bulabileceğiniz değişik noktaların olasılıklarını yansıtacaktır. Deneysel fizikçiler bunun gibi deneylerin sonuçlarının kuramın öngörüleriyle uyuştuğunu doğrulamaktadır. Kuantum fiziğindeki olasılıkların Newton fiziğinde veya gündelik yaşamdaki olasılıklara benzemediğini anlamak önemlidir. Bunu anlamak için bir ekrana düzenli bir akışla fırlatılan baki topların oluşturduğu örüntü ile dart oyununda 12'den vurmaya çalışan oyuncuların yaptığı deliklerden oluşan örüntüyü karşılaştırabiliriz. Eğer oyuncular çok fazla bira tüketmemişlerse okların merkeze yakın saplanmaları olasılığı oldukça yüksektir. Merkezden uzaklaştıkça bu olasılık da azalır. Baki toplarında olduğu gibi herhangi bir ok herhangi bir yere saplanabilir ve zamanla altta yatan olasılıkları yansıtan deliklerden oluşan örüntü ortaya çıkar. Gündelik yaşamımızda bir okun değişik noktalara saplanma olasılığı olduğunu söyleyerek bu durumu yansıtmış oluruz. Ancak bunu okların fırlatma koşulları hakkında yeterince bilgiye sahip olmadığımız için söyleriz. Oyuncunun atışı sırasında okun açısını, dönüşünü, hızını ve başka şeyleri tam olarak bildiğimizde tanımımızı geliştirebiliriz. İlkesel olarak ancak o zaman okun nereye saplanabileceğini büyük bir doğrulukla öngörebiliriz. Gündelik yaşamdaki olayların sonuçlarını tanımlamak için kullandığımız olasılık kavramları sürecin özünü değil, sürecin belli özelliklerini bilmeyişimizi yansıtır. Kuantum kuramlarındaki olasılıklar farklıdır. Doğadaki temel rastlantısallığı yansıtır. Doğanın kuantum modelini oluşturan ilkeler yalnızca gündelik deneyimimize değil, gerçeklik hakkındaki sezgisel kavramımıza da terstir. Bu kavramları tuhaf veya inanması güç bulanlar yalnız değiller. Einstein, hatta Feynman, yani onun kuantum kuramına birazdan değineceğiz, gibi büyük fizikçiler dahi bu gruba dahildir. Aslında Feynman, kimsenin kuantum mekaniği anlayamadığı rahatlıkla söyleyebilirim diye yazmıştır. Ancak kuantum fiziği gözlemlerle uyum içindedir. Hiçbir sınamada başarısızlığa uğramamıştır ve bilimde kuantum kadar çok sınanan başka bir kuram da yoktur.
1940'larda Richard Feynman'ın kuantum ve Newton fiziğinin farklılığı hakkında şaşırtıcı bir yaklaşımı vardı. Çift yarık deneyindeki girişim örüntüsünün nasıl oluştuğu sorusu ilgisini çekmişti. Anımsayalım. İki yarık da açıkken gönderdiğimiz moleküllerin oluşturduğu örüntü, ilkinde yarıklardan yalnızca birinin, ikincisinde de yalnızca diğerinin açık olduğu iki deneyin sonucunda elde edilen örüntülerin toplamı değildir. Her iki yarık açıkken bir dizi açık ve karanlık şeritler elde ederiz ve karanlık şeritlere hiç parçacık ulaşmamıştır. Yani sadece bir yarık açıkken karanlık şeride ulaşan parçacıklar ikinci yarığın da açık olduğu durumda o noktaya ulaşmamıştır. Sanki parçacıklar kaynaktan ekrana yaptıkları yolculukların bir yerinde her iki yarık hakkında bilgi edinmişlerdir. Bu türden bir davranış gündelik yaşamımızdaki şeylerin davranışından büyük ölçüde farklıdır. Örneğin gündelik hayatta bir top bir yarıktan geçirildiğinde bir yol izler ve diğer yarıktaki durumdan etkilenmez. Newton fiziğine göre moleküllerle değil, futbol topuyla yaptığımız deneye göre her parçacık kaynaktan ekrana kadar tek ve iyi tanımlanmış bir yol izler. Bu resimde parçacığın yolculuğu sırasında yarıkların çevresinde dolaşmak için yolundan sapması mümkün değildir. Ancak kuantum modeline göre bir parçacığın başlangıç noktasından varış noktasına kadar geçen zaman içinde belirli bir konumda olduğu söylenemez. Feynman bunun kaynaktan ekrana giden parçacığın izlediği bir yol yoktur şeklinde yorumlamaması gerektiğini fark etti. Tersine parçacık bu iki noktayı birbirine bağlayan olası bütün yolları kullanıyordu. Feynman'a göre kuantum fiziği ile Newton fiziği arasında fark buydu. Her iki yarığın konumu önemlidir. Çünkü parçacıklar tek ve belirli bir yol izlemek yerine her yolu izlerler ve bunu eş zamanlı olarak gerçekleştirirler. Bu bilim kurgu gibi geliyor ama değil. Feynman'ın formüle ettiği matematiksel ifade, Feynman'ın geçmişler toplamı bu görüşü yansıtır ve kuantum fiziğinin bütün yasalarını tekrarlar. Feynman'ın kuramındaki matematik ve fiziksel görünüm kuantum fiziğinin asıl formülünden farklıdır ama öngörüleri aynıdır. Onun düşüncesine göre çift yarık deneyinde parçacıkların izlediği yollar şöyledir. Yalnızca bir yarıktan veya yalnızca diğer yarıktan geçerler. İlk yarıktan geçer, dönüp ikinci yarıktan çıkar, sonra yine ilk yarıktan geçerler. Nefis körli karides yapan restorana gidip eve dönmeden önce Jüpiter'in etrafında birkaç kez dolanırlar. Hatta bütün evreni aşıp geri dönerler. Feynman'a göre parçacık hangi yarığın açık olduğu konusunda bu şekilde bilgi alır. Eğer bir yarık açıksa parçacık içinden geçer.
Her iki yarık da açıksa parçacığın içinden geçtiği her iki yol birbirine karışarak girişim oluşturur. Bu çok delice olabilir. Ancak bugün temel fiziğin amaçları ve bu kitabın amaçları açısından Feynman'ın formülü orijinalinden çok daha kullanışlı olduğunu kanıtlamıştır. Feynman'ın kuantum gerçekliği ile ilgili düşüncesi az sonra anlatacağımız kuramların anlaşılması açısından çok önemlidir. Bu nedenle nasıl çalıştığına dair bir izlenim edinmek için biraz zaman ayırmaya değer. Bir parçacığın A noktasından başladığı ve özgürce hareket ettiği basit bir süreç hayal edelim. Newton modelinde bu parçacık düz bir çizgi izler. Belirli bir zaman geçtikten sonra bu düz çizginin sonunda parçacığı kesin olarak belirlenmiş B noktasında buluruz. Feynman'ın modelinde bir kuantum parçacığı A ile B'yi bağlayan bütün yolları dener ve her yol için adına faz denilen bir numara alır. Bu faz dalganın pozisyonunu, yani dalganın tepe konumunda mı, çukur konumunda mı yoksa aradaki belirli bir konumda mı olduğunu temsil eder. Feynman'ın bu fazı hesaplamak için kullandığı matematik formülü bütün yollardan gelen dalgaları topladığınızda A'dan başlayan ve B'ye ulaşan parçacığın olasılık genliğini elde edeceğimizi gösterir. Olasılık genliğinin karesi de B'ye ulaşacak parçacığın gerçek olasılığını verir. Feynman toplamına katkıda bulunan her bir tekil yolun fazı sabit uzunlukta bir ok olarak düşünülebilir. Ama bu ok herhangi bir yönü göstermez. İki fazı toplamak için bir fazı temsil eden oku diğer fazı temsil eden okun sonuna yerleştirirseniz ve böylece toplamı temsil eden yeni bir ok elde edersiniz. Daha çok faz eklemek için aynı işlemi sürdürürsünüz. Fazlar ardı ardına sıralandığında toplamı temsil eden ok çok uzun olabilir. Ancak oklar farklı yönleri gösteriyorsa birbirlerine geçersiz kılma eğiliminde olacaklarından oktan geriye pek bir şey kalmayacaktır. Nasıl olduğunu yukarıdaki resimde görebilirsiniz. A noktasından başlayıp B noktasına varacak olan bir parçacığın olasılık genliğini hesaplamak üzere Feynman'ın formülünü uygulamak için A ve B'yi birbirine bağlayan her yolu, dolayısıyla bunları simgeleyen fazları yani okları toplamalısınız. Sonsuz sayıda yol olması için matematiği bir parça zorlaştırsa da sonuç veriyor. Yukarıdaki resimde yolların bir kısmını göreceksiniz. Feynman kuramı, Newton dünyasının çok farklı görünen kuantum fiziğinden nasıl doğabileceğini açıkça ortaya koyuyor. Feynman kuramına göre her yola ait faz Planck sabitine dayanır. Planck sabiti çok küçük olduğundan birbirine yakın olan her yolun katkısını topladığınızda fazlar normal olarak çok büyük değişiklik gösterecektir ve yukarıdaki resimde görüleceği gibi birbirlerini sıfırlama eğiliminde olacaklardır.